Bugün e, malum Arife, yarın bayram, güzel bir bayram tatlımız var. Nevzine. Nevzine Kayseri yöresine ait çok güzel bir tatlı. Ayrıca ayrıca Osmanlı'dan da gelen bir geleneği var bu tatlının. E, tam orijinal tarifiyle yapacağız biz bugün bu tatlıyı ve herkes bayramda severek yapacak ve yedirecek sevdiklerine.
Ya bugün e, temizlik, ev alışveriş falan bittikten sonra veya alışverişe daha çıkmadıysanız, çıkacaksanız malzemelerini alın çünkü basit de bir malzemesi var.
Çok basit malzemesi var.
E, yapabilirler yani yarına.
Yapabilirler. Sadece bu tatlıda ilk defa e, bir un ölçüsü veremeyeceğim Derya Hanım.
He.
İlk defa bir un ölçümüz yok bu tatlıyı yaparken. Çünkü tatlının kıvamı e, çok yumuşak olmayacak ama çok sert de olmayacak. Fırın kabımıza yayabileceğimiz yumuşaklıkta olacak.
Hı.
Kullandığımız yağlarla direkt olarak kıvamı etkileneceği için herkesin kendisine bıraktım ben bu yüzden.
Hı.
Şimdi iki yüz elli gram eritilmiş tereyağımız var.
Ben aşağı yukarı şuraya hazırladığın unu şöyle bir ölçeceğim aşağı yukarı bir dakika.
Bir su bardağı sütümüz var.
E, beş fincan falan aşağı yukarı burası.
Aşağı yukarı dört buçuk beş bardak kadar alacaktır. Öyle, ben de öyle tahmin ediyorum.
Evet.
Ee, bir fincan sıvı yağımız, bir fincan, bir bardak sıvı yağımız, bir bardak sütümüz ve iki yüz elli gram eritilmiş tereyağımız var. İçine üç yemek kaşığı tahin ilave ediyoruz. Bu tatlının en büyük özelliği de şerbetinde pekmez olması.
Hı.
Son derece koyu bir
Bir şey yok. Evet, şerbetinde
şerbetinde pekmez olması, oldukça koyu bir şerbet hazırlıyoruz. iki bardak şekeri bir bardak suyla şerbet yapıyoruz. Daha sonra şerbet kaynadıktan sonra içine bir bardak pekmez ilave ediyoruz. Şerbetimiz bu. Bunu bir karıştırdıktan sonra şimdi unumuzu ilave edeceğiz.
çok güzel.
En son unumuz kıvam aldıktan sonra, tatlımız kıvam aldıktan sonra bir su bardağı kadar da cevizimiz var.
Hı. Ya çok basit.
Cevizimizi ilave edeceğiz.
Bir daha tekrar etsene şimdi neler var.
İçinde iki yüz elli gram eritilmiş tereyağımız var.
Hı.
Bir bardak sıvı yağ, bir, bir su bardağı sıvı yağımız var, bir su bardağı sütümüz var.
Hı hı.
Şimdi içine bir, bir pakette kabartma tozumuzu ilave ediyorum. Şimdi hafif hafif kıvam almaya başladı zaten. Unumuzu da kademeli olarak dikkatli bir şekilde dikkatli koymak lazım.
Dikkatli koymak lazım. Şimdi böyle e, şeylerde hemen birden cumburt diye koymamak lazım.
Koymamak lazım çünkü e, bunun geri dönüşü çok zor. Şimdi biraz daha...
Ben o kaşığı temizleyecektim. İşine yarayacak mı kaşık? İstiyor musun?
Yok, kaşık artık işime yaramayacak Derya Hanım.
Tamam.
Teşekkür ederim. Şimdi hala yumuşak. Biraz daha un alacak. Aşağı yukarı beş fincan kadar un demiştik ama beş fincanın tamamını da almayacak aslında.
Yani yaklaşık dört e, kahve fincanı gibi.
dört, dört buçuk belki dört, dört buçuk gibi. Poğaça hamurundan daha sert bir hamur olacak. Öyle diyelim.
Evet. E, çok çok beğendim ben bunu. Çok lezzetli olacağından eminim. Çok güzel.
Şimdi bu kıvamı aldıktan sonra içine cevizimizi de ilave edeceğiz.
Hepsinin homojen bir şekilde dağılmasını sağladıktan sonra şu boy bir fırın kabı bu tatlımız için ideal ölçüdür. Buna incecik düzgün şekilde yayacağız. Ve yüz seksen derece fırında nar gibi kızarana kadar pişecek. Daha sonra şerbetimizi dökeceğiz üzerine.
Şerbet ne döküyorsun?
iki su bardağı şekeri bir su bardağı suyla kaynatıyoruz. Birkaç dakika kaynaması yeterli. Altını kapatıp bir su bardağı pekmez ilave ediyoruz.
Şerbeti bu.
Şerbeti bu. Limon suyu falan yok. Şerbetimiz bu kadar.
Pekmezli su, sulu bir şerbet döküyoruz üstüne.
Evet. Bunun e, normal şartlarda pekmezsiz de tarifleri var. Ama orijinalde mutlaka şerbetinde pekmez var.
Ama pekmezi ben çok yakıştırdım bu tatlıya. Ee, bir şey söyleyeceğim. Ee, aslında tam bayramlık bir seçim yapmışsın.
Evet.
Orada da bayramlarda mı kullanılıyormuş e, Kayseri'de? Bir araştırma yaptın mı?
Kayseri'de biz on beş sene kaldık biliyorsunuz Kayseri'de. Çok güzel bir tatlıdır bu ve yöresel bir tatlıdır. Hem bayramlarda hem özel günlerde yapılır.
Ben çok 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 beğendim. Yani mutlaka tadı da çok güzel olacak. Hem malzemesi basit, e, kolay.
Evet.
Bence e, seyircilerimiz
Bir de çok pratik. Zaman almıyor. Yapması zaman almıyor. Malum bayram hepimizin işi var.
e, ve çok maliyetli değil.
Evet.
Yarın için düşünebilirsiniz e, bayramın birinci ya da ikinci günü hani misafir durumuna göre veya evin kalabalıklığına e, göre.
Evet. Yavaş yavaş.
Malzemeler tekrar verebilirsek arkadaşlar hakikaten çok e, güzel bir tatlı olduğunu düşünüyorum. Tam bayramlık oldu.
Ölçü olarak da bayağı bir fazla. Bunu küçük küçük kestiğimizi düşünürseniz çok fazla kabarmayacak.
Bu biraz kabarıyor mu?
Tabii bir miktar kabarıyor ama un helvasının böyle çok farklı bir lezzetini düşünün.
Ben bunun malzemesini, her şeyini çok beğendim. Çok beğendim. Gerçekten çok beğendim. Yani yaklaşık dört fincan, demin fincanı gördünüz, bizim kahve fincanını. Ee, hepimizin evinde öyle granül kahve fincanı ya da çay e, fincanı vardır. Ondan ölçersiniz ve kontrollü bir şekilde e, koyarsınız.
Poğaça hamurundan daha sert olacak.
Poğaça hamurundan daha sert. Yani kulak memesinden sert biraz bu.
Biraz daha sert.
Evet, bakın yayılırken de bayağı böyle bir yayma hareketinde e, Şefika şöyle bir kuvvetlice kuvvetlice hareket ediyor.
Evet.
Harikasın. Sonra ne yapacağız Şefika?
Sonra e, yarın bayram, Kurban Bayramı malum. E, arpacık soğanıyla bir et yahnisi yapacağız.
Aa, kurban kavurması gibi.
Evet.
Aslında e, kurban kavurması da çok güzel olur. Yani güzel yapan da onu.
Gerçekten çok güzel olur. Değil mi?
E, çok güzel yapılır bazı evlerde. Afiyet olsun, Allah kabul etsin şimdiden e, diyorum.
Amin.
E, ben Sibel'in yanına doğru atölyeye geçiyorum. Şefika kaç dakika pişecek onu söyle.
Aşağı yukarı elli dakika pişecek Derya.
elli dakika.
elli dakika kaç derecede?
yüz seksen.
Soğuk fırın, sıcak fırın?
Isıtılmış fırın her zaman için daha iyi bu tip tatlılarda.
Evet, mesela bazı şeylerde ben e, soğuğa soğuk koyarım. Hani,
Kekte özellikle aslında biz sıcağı, sıcak koymayı tercih ederiz ama keki hanımlar özellikle pandispanya yaparken soğuk fırına atsınlar.
aa bu çok iyi bir bilgi.
Evet.
Kekte pandispanya yaparken soğuk fırına atsınlar e, diyor.
Beraber aynı anda hem ısınsın hem pişsin.
Hem ısınsın hem... Aa, güzel bilgi. Bak bunu sevdim. Ee, ben bir kurabiye yapıyorum. Mesela o kurabiyede sıcak fırına koymuyorum. Soğuk fırına koyuyorum ki içi için için pişsin diye.
Daha güzel. Şimdi arpacık soğanla yahni yapıyoruz. Onun için iki yemek kaşığı tereyağımız var. Tenceremizi alıyoruz tereyağımızı. Yarım kilo arpacık soğanımız var. Daha evvelden ayıklamıştık. Arpacık soğanlarımızı alıp kavurmaya başlıyoruz.
Ay ne güzel cos diye oldu.
Soğanlar, biraz tencereyi kızdırmıştım.
Heh.
Ee, arpacık soğanlarımızı sarımsaklarımızdan bir on dakika kadar daha evvel atıyoruz. Çünkü sarımsaklar daha çabuk pişer soğanlara göre. O yüzden önce biraz soğanlarımızı kavuracağız. Daha sonra sarımsaklarımızı, etimizi koyacağız.
Sarımsak da bir hayli var.
İki baş kadar sarımsak var.
Ya ben şey yapıyorum. Sarımsakları bir güzel, bir boş günde evde biz ayıklıyoruz. Ondan sonra küçük poşetlere koyuyorum, dondurucuya atıyorum. Ee, böyle bir şey yapacağım zaman hiç bekletmiyorum ama dışarıda.
Çok kolaylık. Hı hı.
Dondurucudan, yani e, dondurucudan direkt tencereye atıyorum ve bütün yemeklerimde hemen hemen bir iki diş sarımsak en azından vardır.
Direkt tencereye. Çok faydalı.
Çok faydalı.
Çok faydalı.
Öyle seviyorum, hoşuma gidiyor. Şu arpacık soğana da bayılıyorum.
Çok lezzetli.
Şimdi e, kurban kavurması için de biraz e, bilgi alabilir miyiz?
Kurban kavurması için Derya Hanım biraz etin dinlenmiş olması gerekiyor aslında.
Ama hiç de dinlenmez o et. O, o gün çok taze etle yapılıyor.
Hiç, hiç de dinlenmez et ama hep taze etle yapılıyor ama en lezzetli kavurmalar aslında birkaç gün dolapta dinlendirdikten sonra oluyor.
Yani bir kısmını ayırıyorlar ama işte o gün e, misafir gelecek, bir kalabalık aile toplantıları olacak.
Evet. Evet.
O da adetten.
Evet.
Yani biraz evde de pişiriliyor. Kalabalık konu komşu, alt komşuya gönder, üst komşuya gönder falan şeklinde e, oluyor.
Evet.
İlk önce eti mi koyarsın, soğanı mı koyarsın kurban kavurmasında?
Soğan,
Kavurmada soğan konmuyor.
kavurmada soğan, soğan kullanmıyoruz. Eti direkt koyuyoruz. Zaten yağlı bir et, etse eğer o, kızgın tencereye koyduğumuz zaman kendi yağıyla beraber kavrulmaya başlıyor. Yavaş yavaş, çok uzun sürede.
Eti koyacak mıyız birazdan mı?
Birazdan koyacağız.
Birazdan koyacağız.
Biraz kavrulsun.
Ece e, yemek yapmayı bilmediği için öğrenecek.
Evet, onu hemen Ece yani hemen koydurmaya çalışıyor da.
Bak yavrum, hemen konulmaz. Televizyon da olsa konmaz. Yani birazdan koyacağız.
Konmaz, güzel gözükmez.
Ha, rejidekiler. Onlar da erkek, bilmiyor. Nereden bilsinler? Eti koysun hani oradan güzel görüntü alalım falan. E, birazdan koyabileceğiz.
Birazdan koyalım.
İmkanı yok. Koyamayız. Neydi bunun adı? Arpacık.
Arpacık soğanlı yahni. Ece attık etleri.
Yani attık Ece bak biraz soğan şey oldu ya hani ondan sonra attık. Şimdi böyle güzel su ilave ediyor musun?
Yok, şimdi daha su ilave etmiyorum. Kendi suyunu bir salıp çekecek.
Evet.
Daha sonra salçasını koyacağım. Bir miktar kavuracağım. E, tuzunu, karabiberini, kekiğini ve iki yemek kaşığı sirkemiz var burada. E, bu balzamik sirke ama balzamik sirke olması şart değil.
Ee, nasıl sirke kullanıyorsun?
Elma sirkesi, üzüm sirkesi, evimizde ne varsa. İki yemek kaşığı da sirkemizi ilave edeceğiz. Daha sonra çok az su ilave edeceğiz etimizin pişmesine göre. Bir on beş yirmi dakika daha pişireceğiz. Yahnimiz hazır.
Süper. Şimdi bir şeyi göremedik. Keş, e, şunu anlatmanı istiyorum iki dakika. Ee, çıktı fırından. Fırından çıktıktan sonra bir bardak suyla, yapacağım da bunu onun için.
İki,
Bir bardak suyla şekeri ne kadar...
iki, iki bardak şekeri kaynattık. Altını kapatıp içine bir su bardağı pekmezimizi ilave ettik ve fırından çıkardığımız tatlımızın üzerine döktük.
Bir spatula alabilir miyim ya? Şunu böyle bir de şunu şunu ver bak şunu. Ee, ay, ay bir dakika Ömer de tam orada çekimdeyken bir dakika.
Biraz sıcak olduğu için çık- çıkması biraz daha zor olacak belki.
Ah.
Biraz dinlenmesi gerekir ama.
Bir daha bak Ömer, görüyor musun ne kadar güzel bir şey oldu. Evet, güzel tatlı bayanlar. Bugün bu yemeklerden yapacak mısınız? Ee, çok güzel değil mi tatlı?
Yapacağız.
İyi fikir değil mi bayramda?
Evet, yarın bayram için çok güzel olacak.
Ee, gelen giden olur mu? Kalabalık bayramlar kutlar mısınız?
Biz köye gidiyoruz.
Siz köye gidiyorsunuz. Güzel, aileyle birlikte.
Evet.
Biz de genelde el öpmeye gidiyoruz.
Siz? El öpmeye.
Benim çocuklarım gelecek bayramda.
E ne kadar güzel.
Ne güzel.
E, bana da torun gelecek.
Benim ne kadar güzel.
E, sizin de çocuklar var, el öpecekler.
Öpecekler. Biz gideceğiz annemlere, kayınvalidemlere.
E, siz büyüklere gideceksiniz, biz büyüklere gideceğiz.
Evet.
Yani bayramda herkes birbiriyle e, kaynaşacak. İyi bayramlar diliyorum şimdiden.
İyi bayramlar Derya.
Arife gününüzü bizimle geçirdiniz. Çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Mutlu musunuz?
Çok mutluyuz.
Çok mutluyuz.
Evet, çok iyi. Biz de çok mutluyuz. Ee, çok güzel şeyler yaptın Şefikacığım.
Teşekkür ederim Derya Hanım.
Efendim e, yarın bayram. E, bayramda da biz buradayız. Sizinle birlikteyiz. Güzel şeyler hazırladık sizler için. Şimdilik hoşça kalın.